Merhaba, eTR ödüllerinden kısaca bahsedebilir misiniz?
Merhaba. Tabii.
Kimler ne kategorilerde ödül alır?
eTR ödülleri esasında 2003 senesinde TÜSİAD ve Türkiye Bilişim Vakfı'nın kamu kurumlarındaki e-dönüşümü desteklemek, bu konuda çalışan projeleri ve bu projelerde çalışanları motive etmek, ödüllendirmek üzerine kurguladığı bir ödül programı. Temel olarak amacı e-dönüşüm süreci içerisinde o yıllarda kamu kurumlarımızın, belediyelerimizin bir an evvel o rekabetçi, veri kullanabilen yapılar içerisinde kamuoyuna, kamu kurumları arasına ve vatandaşa elektronik hizmet götürmelerini amaçlayan ve bu hizmetlerin çoğalmasını motive eden bir ödül programı.
Kimler hangi kategorilerde başvurabiliyor?
Şöyle, 2003 yılından bu yıla kadar, bugün duyurusunu yaptığımız projeye kadar 15 tane ödül gerçekleşti. Burada başvurabilenler sadece kamu kurumları. Yani devlet içerisindeki bakanlıklar, o bakanlıklara bağlı genel müdürlükler ve her türlü belediyeler. Bu e-dönüşüm ya da yeni adıyla dijital dönüşüm kapsamı içerisindeki projeleriyle başvurabiliyorlar.
eTR ödülleri kapsamında şimdiye kadar hayata geçen proje veya projelerden örnek verebilir misiniz?
O çok verebilirim. Yani aşağı yukarı, yani şöyle, eTR ödülleri zaten hayata geçen projelerin ödüllendirilmesi mantığına dayanıyor ve onların daha fazla kamuoyuyla buluşturulmasına aracılık ediyor.
Yani belki en
Yani 112 acil sağlık, işte Sağlık Bakanlığı'nın en son pandemide kullandığımız
uyarı sistemleri.
şeyleri, uyarı sistemleri, Dışişleri Bakanlığı'nın e-dönüşüm, e-vize uygulamaları, Orman Bakanlığı'nın işte yangınla mücadele erken uyarı sistemleri, yani çok fazla, her yıl bu 15 sene içerisinde 24 proje finalist oluyor ve her yıl 8 tane projede ödül alıyor. Dolayısıyla 100'ün üzerinde proje ödül aldı ve onların çoğunluğu bugün zaten e ya da dijital devlet portalı üzerinden kullanılabilen projeler.
Kullanımımızda
Bir kısmı da tabii biz vatandaş olarak bilmiyoruz ama kamu kurumlarının kendi arasındaki iletişimleri için kullanılan projeler.
etkileşim. Sizce kamu yönetiminin dijitalleştirilmesinin önemi nedir?
Ve bu dönüşüm kurumlara ve vatandaşlara ne gibi avantajlar sağlar?
Yani şöyle, bir kere bütün bu dönüşümün altında esasen bir veri meselesi var. Yani büyük bir veri, o verinin anlamlandırılması ve o veriden değer üretilmesi birinci bacağı.
Hı hı. Hı hı.
İkinci bacağı da bütün bu işlerin dijital bir ortamda yeni teknolojiler kullanılarak sürdürülebiliyor olması. Zaten bu olmadan artık dünyada rekabetçi olmak ne kamu kurumları için ne de özel sektör için mümkün değil. Yani teknolojiyi yakın takip etmeden, teknolojinin olanaklarıyla hızlı, etki odaklı, çevik işler yapmadan o yeni dünyada yer almak mümkün değil. Dolayısıyla biz de bunu sürekli gündemde tutabilmek, bunu motive edebilmek için çalışıyoruz.
Teşekkürler. Son bir soru soracağım.
Buyursun.
Buradan katılmak isteyenlere yeni dönemde bir öneriniz var mı?
Evet, etrödülleri.org bizim bu projemizin web sitesi.
Hı hı.
Nasıl başvurulacağı, işte değerlendirme kriterlerinin neler olacağı, kimlerin katılabileceği gibi pek çok bugün sunumda da bahsettiğimiz bilgi var o portalın içerisinde. Dediğim gibi bütün kamu kurumlarına, yani devlet dairelerinin, genel müdürlüklerinin, bakanlıklara, onlara bağlı kuruluşlara ve elbette belediyelere açık bu proje. Herkesi başvurmaya davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.